İster sevimli bir kedi, ister yavru bir köpek. Antalya Büyükşehir Belediyesi Sokak Hayvanları Geçici Bakımevi çalışmalarına aralıksız devam ediyor.
Ambulans hizmetimiz, kısırlaştırma hizmetimiz, ortopedi operasyonlarımız açıldığımız günden bugüne aynı şekilde devam etmektedir. Kısırlaştırma işlemlerimizi biraz hızlandırdık. Aktif olarak üç ameliyathanede hekim arkadaşlarımız rutin olarak kısırlaştırma işlemini devam ettiriyorlar. Hali hazırda sokaktaki canlarınızın, özellikle baktığınız canların hayvanseverler tarafından bakım evimize getirilmesi halinde kısırlaştırma işlemlerini daha da hızlandırabiliriz. Bu konuyla ilgili bizimle iletişime geçebilirler. Sahiplendirme işlemlerini arttırmak adına sokaktan bir can dost edinsinler diye bakım evimizden sahiplendirme formuyla aldıkları yavru kedi köpeklerin yeterli olgunluğa geldikten sonra kısırlaştırma işlemleri bakım evimiz tarafından ücretsiz olarak yapılacaktır. Sokaktaki canlarımız yeni yuvalarına kavuşmak için bakım evimizde sizleri bekliyor.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.